Bugün sizlerle birlikte Zula videosu çekeceğiz. Arkadaşlar Zula. Evet bakın. Şimdi başlayayım. Arkadaşlar bugün normal Zula videosu çekeceğiz. Arkadaşlar bu videoya başlamadan bir bin beş yüz bin beş yüz like lazım. Videoyu durdurup bin beş yüz like atın. Sonra da abone olun. Like butonunu kırın, kırmayın ama. Şimdi dersiniz abi niye kırdırttın bize like butonunu, telefon kırıldı demeyin. Yavaşça nazikçe dokun açılana kadar açılsın bırakın. Şunda bir dürbün gelmedi A K'ye. P doksan'a. P doksana bayılıyorum ya. Arkadaşlar bu maçta şöyle yapacağım. Arkadaşlar gün, bugün yani arkadaşlar çok video çekemiyorum. Niye? Diyersiniz cezalıyım. Ve
Bomba bölgelerini koru.
bugün şans alabildim. Üzülmedim. Üzülmedim.
Tam kafadan. İlk kan.
Yanlış silah aldım. Ya dönmüyor arkadaşlar bu arada. Ben bu telefonu oynasanız ekran dönmüyor. Dönmüyor. Arkadaşlar, ama arkadaşlar bugün ee, ne diyecektim? Arkadaşlar eğer bu videoya bir üç bin like gelirse bir daha yine hmm, belki hmm, üç bin like
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
gelirse hmm, üç bin like gelirse ne yapsam belki değişik bir şey yaparım. Belki arkadaşlar çok değişik bir şey yaparım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Küçük bir sıkıntılık çıktı. Bunlar. Hayır ya çok kötü. Ne ateş var ne de kötü aman. Tutuşur alevler yanar gece. Ne ateş var ne de duman aman. Tutuşur alevler. Ölme sakın kankam.
Bir kişi kaldı.
Ne ateş var, ne
Bomba kuruldu.
ne ateş var, ne de duman aman. Aya gidiyor. <gasps> Ne? At bombayı, Allah rızası için. Al bombayı, at bombayı, kır bombayı, yok et. Yok et lan bombayı.
Bomba imha edildi.
Oh, aa.
Zula kazandı.
Ne ateş var, ne de artık tutuşur ölünler.
Bomba bölgelerini koru.
Yanar P doksan bak. Ne ateşler, ne de.
Biri bombayı kursun.
Ben daha hızlı oynamayacağım. Çünkü her son oynadığımda beni birisi öldürüyor. Arkadaşlar dün bir oynamışım. on beş kişi. on beş kişi üç asist. Ve öldürdüm. Ve kazandık. Ve ama arka, arka takımındakiler de güçlüydü. Karşı takıma baktım. Nişancıları var. Bilmem taramalısı var. Glock on sekiz var. P doksan var. A K var. Ne dersen vardı o takımda. Arkadaşlar e, bu aralar bakıyorum da işte biz, bizi çok geçiyor. Hı. Bende de A K var lan. A K. Ne ateş var, ne de duman aman. Tutuşur alev.
Gladio kazandı.
Onu da yemezsin be. Ne ateş var, ne de duman aman.
Bomba bölgelerini koru.
Tutuşur P doksan, yanar P doksan.
Bir kişi kaldı.
Zula kazandı.
Ne oldu lan?
Roller değişiyor.
<laughs> Beleşti. Nerede beleş? Oraya yerleş.
Bombayı kur ve patlat.
Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bir an beş yüz abone olduktan sonra son alıp patlatacağım. Yeni. Ya ben ben tabancayla mı çıktım adamın karşısına? Ben adamın karşısına tabancayla çıktım değil mi? Ay ben aklımda. Nerede? Ben de var. Ne ateş var, ne de duman aman. Tutuştu alevler, yana Kerem Cabbar. Abonelerim. yirmi abonede kalmak berbat bir şey.
Zula kazandı.
Tü tü kazandık. Arkadaşlar bir taktik vardır. Hilal taktiği. Türklerin.
Bombayı kur ve patlat.
Tabi bunu diyen başka ülkeler arkadaşlar. Yok çünkü. Hmm. Düşman niye görüldü oğlum? Ama gerçekten. Arkadaşlar sınıftan bazıları bana abone değil. Hmm. Siz de abone olun. Arkadaşlar bakıyorum ve çok kötü yeniliyorum.
Bomba kuruldu.
Niye? Çünkü abonem çok düşük. Arkadaşlar benim en çok istediğim plakin on milyon plakin. Çünkü bir şey merak ediyorum. Senin hain.
Zula kazandı.
Beleş öldürüyor ya. Ben de beleş öldürüyorum. Ne derler? Hilal taktiği var.
Bombayı kur ve patlat.
Biz de bir hilalin taktiğiyiz. What the fuck and the boy and the never is dying. Üstün.
Hadi oğlum. Altay Bayındır. Ananı. Alamadım ya, peki. Bombayı kurmayacağım. Ferdi Kadıoğlu. Altay Bayındır. Ama adama kaç kez sıkıyorum, adam o silahla beni nasıl gebertebiliyor? Arkadaşlar. Yani bunu bu kadar, yani bu kadar bu kadar
Kusura bakma.
Dikkat.
Bomba kuruldu.
Oğlum Altay Bayındır. Ananı yok ki. on beş bayındır. Arkadaşlar size şarkımı söyleyeyim. Arda güler yüzü güler, sayende herkes güler, milli takım yener. Hayli hayli herkes yener ama rüyasında der. Fenerbahçe sizi yendi, Kadıköy'de bak geldi. Kadıköy sizin sizin sen bendi. sekiz altı dokuz Türkiye'nin malı okuz. İsrail'in malına biz öyle böyle koruz. Koyarız derken tokadı koyarız. O Filistinli çocuklar onu yaşatamaz. Hiçbir hakkı yok.
Zula kazandı.
La! Kazandık bak. Olan değil şuna şuna şuna. Cigili bam bam bom. Yes yes gibi top top yes yes. Yes gibi top top yes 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 yes.
Maçı kazandın.
Evet. Kazanmışız maçı. Maçı kazanmışız yani. O kadar böyle böyle kazanmışız. Arkadaşlar devam ediyoruz. Küçük bir aksaklık oldu. Neyse. Şunları da alayım. Ve burada video artık biter arkadaşlar. Hepinize iyi günler ve bay bay. Şu an on bir dakika ya da on iki dakikadır oynuyoruz. Hadi iyi günler, bay bay.